Sizce karizmatik doğulur mu yoksa karizmatik olunur mu? Yani bu doğuştan getirdiğimiz bir şey midir? Yoksa sonradan da edinebilir miyiz? Bugün bunu konuşmamız lazım. Çünkü gerçekten hepimizin hayatıyla ilgili ve çok önemli bir konu. Karizmayı bir kere nasıl tanımladığımızla iş başlıyor. Hep karizmayı çok eril, erkekle ilgili bir şey diye düşündük, değil mi? Ee, yıllarca yakışıklılıkla bile karıştırıldı karizma. Daha doğrusu bize öyle yansıtıldı. Bense iki bin sekiz yılından bu yana bu yolculuğumda anlattığım her yerde herkese şunu söyledim. Karizmanın yaşı, cinsiyeti, zamanı yoktur dedim. O yüzden bin dokuz yüz on sekizlerde de olabiliriz, bin dokuz yüz yetmişlerde de olabiliriz, iki bin yirmi beşte de olabiliriz, iki bin yüzde de olabiliriz. Karizma zamana göre değişen bir şey değildir. Milattan önce de vardı, milattan sonra da var. Ya da karizma o kadar çok erkekle eşleşmiş ki kadınların karizmatik olduğunu düşünmüyoruz. İlk önce karizma dediğimde zaten aklınıza hemen bir erkek geliyorsa o zaman toksik, e, erkek zehirlenmesi yaşıyor olabiliriz. Kadın ya da erkek. Zihninize ilk önce karizma dediğimde hemen bir erkek geliyorsa o zaman düşünelim. Tabii aklınıza örnekler ve rol modeller gelebilir. Mesela benim aklıma karizmatik dediğimde ilk gelenlerden birisi en başta tabii ki Gazi Mustafa Kemal Paşa'dır. Mustafa Kemal Atatürk'tür. Fakat erkek olduğu için değil, Mustafa Kemal olduğu içindir. Dolayısıyla burada kişiliğiniz, karakteriniz, kimliğiniz önemlidir. O zaman gelin bir tanım yapalım sizinle. Karizmayı doğru tanımlayabilmek de çok önemli. Karizma aslında bir bireyin, erkek ya da kadın hiç fark etmez. Yaş hiç fark etmez. altmış yaşında da olabilir, altmış üç yaşında da olabilir, on dokuz yaşında da olabilir. Bir bireyin kişiliği etrafında oluşturduğu kabul edilen, biz bunu kişiliğinin etrafında ördüğünü düşünüyoruz. Yaşıyla, cinsiyetiyle, güzelliğiyle o yüzden alakası yok. Ve niteliği çok kolay bir şekilde açıklanamayan, yani elle tutamıyoruz, gözle görüyoruz ama elle tutamıyoruz onu, bir şey var. Hatta şöyle bir şarkı vardı, hatırlar mısınız? Şeytan tüyü var bu hınzırın. Ali anlıyor ki doğru yolda. Hazırım diyor buluşmaya. Kız diyor ki bu işler narin, bugün olmaz Ali belki yarın.
Ali Desidero bir dönemin gerçekten imza şarkılarından birisiydi ve oradaki Ali Desidero aslında karizma sahibiydi. Niteliğini kolayca açıklayamıyoruz ama diyoruz ki bir şey var bu kişide. Bir, yani dünyanın en güzel kadını değil, dünyanın en yakışıklı erkeği değil ama zaten bunlarla ilgilenmiyorsunuz. Boyunuzla, posunuzla, kilonuzla hiçbir alakası yoktur. Giydiğiniz marka kıyafetlerle, giymediklerinizle hiçbir alakası yoktur. Fakat içinde yaşadığımız tüketim dünyası bile karizmayı öyle bize bir paketleyip satmaya çalışıyor ki zannediyoruz ki ancak o kıyafete satın alırsanız, o işte gözlüğü takarsanız, o bilmem ne marka telefonu kullanırsanız vesaire ancak karizmatik oluruz gibi bir algı var. Aslında bize satılan şey bir hayal ve bir paket ve bir personadır ve biz onu o üründen dolayı düşündüğümüz noktada tuzağa zaten girdik demektir. O yüzden bir bireyin kendi kişiliği etrafında oluşturduğu kabul edilen ve niteliği çok kolay bir şekilde açılam- açıklanamayan ama var olduğunu bildiğimiz hayranlık uyandıran etkileyici güç, etkileyiciliğe aslında biz karizma diyoruz. Birazcık daha kısa bir şey mi istiyorsunuz? Aslında bir kişinin pek çok kişiyi etkilemek ya da esin kaynağı olmak, ilham olma imkanı veren güçlü bir kişisel özellikten bahsediyorum, bir çekimden bahsediyorum. Dolayısıyla bu kişinin olmasıyla çok alakalı. Dolayısıyla doğuştan getirdiğimiz bir şey değil. Bu ancak olduğumuz bir şey. Daha sonrasında olmak için çaba sarf ettiğimiz, üzerine inşa ettiğimiz, kafa yorduğumuz bir şey. Dolayısıyla karizmatik, acaba şu anda karizmatik miyim, şu anda karizmatik gözüküyor muyum diye bir şey değildir bu. Aksi takdirde bu mış gibi davranmaktır. Mış gibi davrandığınız her noktada zaten karizmatik olmamız mümkün değildir. Fakat karizmatik liderlerin bazı özellikleri vardır. Yaptığım araştırmalar bunca yıldır kişisel marka üzerine, lider iletişimi, lider duruşu üzerine çalışan bir eğitimci, stratejist, danışman olarak söyleyebilirim ki karizmatik liderlerin e, aslında özellikleri var. Tabii ki bazı özellikler kendilerini tekrarlıyor ama biz bunu yalınlaştırarak şöyle bir paketin içinde toplayacak olursak, karizmatik liderler bir kere her şeyden önce sahici.
Başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin. Bu mikrofon olunca da yalnız şöyle bir şey oluyor. Gerçekten insanın şarkı söyleyesi geliyor. Peki şaka bir yana gerçekten sahici olmaktan bahsediyoruz. Gerçek olmaktan bahsediyoruz. O yüzden çok fazla e, hayır diyemeyen insanlar, e, hayır diyemeyen insanların karizmatik olmasını bekleyemeyiz, değil mi? Güçlü kişisel markaların biz hayırı, yeri geldiğinde hayır, her şeye hayır demekten bahsetmiyorum. Hayır dediklerini çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla sahici olmak çok önemli. Sadece karşı taraf üzülmesin, incinmesin diye yaptığınız her şey sizin karizmati-, karizmanızdan çalar. Bunu bir kere akılda tutmak gerekiyor. İkincisi, karizmatik liderler güçlüdür. Bu güç fiziki güç değil. Bu güç daha çok duruş, zihniyet gücü. O yüzden kendi içimde bir şeyleri tam oturtmuş olmam, kendi içimde bir şeyleri kabul ediyor olmam benim karizma katsayımı da, karizmatikliğimi de arttırıyor. Örnek veriyorum, bir başkasının güzel ya da çirkin demesi, örnek veriyorum bir başkasının şu işte gözün güzel, burnun çirkin vesaire demesi beni etkilemiyorsa eğer, o zaman bu benim güçlü olduğumu, psikolojik olarak aslında bir rezilyansımın olduğundan bahsediyorum. O yüzden psikolojik dayanıklılıktan, bu güçten bahsediyoruz. Yoksa fiziki güçten değil. Ve üçüncüsü, ikna edici olmak. E, bir etkileyici iletişim tarafında kendinin farkında olması liderin ve bireyin. İkna edicilik farklı şekillerde tezahür edebilir. E, fakat ikna tarafında biliyoruz ki karizmatik liderler oldukça güçlü. O yüzden burada kelimeleri kullanma becerileri, beden dillerini kullanma becerileri, göz temasını kullanma becerileri, ikna etme aslında konseptinin içinde yer alıyor. Ve karizmatik liderlerin ortak bir özelliği daha var ki o da azimli olmaları. Kıskanç değil, azimli. Kıskanç değil. Kıskanç onda yok. Bende yok, çok özür diliyorum. Bak, kıskançlığı bile tanımlayamadım. Bende yok, onda var. Onda da olmasın. Kıskançlığın içinde haset gizli. Ama azmin içerisinde o yapabilmiş, ben de yapabilirim. Dünyada bir kişi bunu başarabilmiş, ben de başarabilirim. Dünyada hiç kimse bunu başaramamış, ben niye başarmayayım? Çalışırsam, emek verirsem, bunun için uğraşırsam, evet ben bunu başarabilirim. Ama burada azmin içerisinde ne var? Adanmışlık var kıymetli dostlarım. Yoksa sadece azimliyim, hmm, istiyorum, sadece istiyorumla olmuyor. O yüzden azmin içerisinde aksiyon ve adanmışlık vardır. Yani azim önemlidir. Ve Duygulu yaklaşım, duyguları tanımak, duyguların farkında olmak. Hem kendi duygularımın hem de karşımdaki kişi ya da kişilerin duygularının. Dolayısıyla ben o zaman anda kalıyorum demektir aynı zamanda. Ne kadar anda kalabilirsem o kadar güçlü, güvenilir ve istikrarlı bir marka olduğum gibi karizmam da o denli yükseliyor. Bu yüzden biz karizmadan bahsederken aslında bu beşli, bu beş temel özellik, tabii ki bu temel özellikler, bunun üstüne siz ekstraları koyabilirsiniz. Ama genel olarak bu beş temel özellik benim yaptığım bunca yıllık araştırmada güçlü kişisel markaların, karizmatik liderlerin ortak özellikleri olarak karşımıza çıkıyor. Peki diyeceksiniz ki görüntümüz de etkilemiyor mu karizmayı? Kesinlikle. Görüntü bir stil sahibi olma noktasında etkiliyor karizmayı. Dolayısıyla ben kendimin kim olduğunu bilir ve o kendi gücümün farkındaysam ve ona göre de kendimin bir stili, bana ait, şahsıma münhasır bir stilim varsa ve bu başka şeylere göre değişmiyorsa ya da ay değiştireyim bari diye endişelenmiyorsam o zaman bu da benim karizmamla birlikte çalışıyor. Düşünsenize kedileri şu anda Leo bu podcast'i dinlerken ya da izlerken şu anda görebiliyorsunuz. Siz de şu anda dinliyorsunuz. Ve ben hep kedileri çok karizmatik bulmuşumdur. Bütün kedigiller böyledir. E, acele de etmezler bir şey için, fark edin lütfen. Dolayısıyla karizmanın içinde bir de acelecilik yoktur. Çok kararında, çok dozunda, çok, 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 çok aslında kararlı bir şekilde emin adımlarla ilerler. Dolayısıyla orada bu beden diline yansır, orada bu konuşmasına yansır. Karizmatik insanların acelesi yoktur. Azimleri vardır ama aceleleri yoktur. Bu yüzden de aklımızda hep bunu da bir yerde tutmak gerekiyor. Peki sizce bu podcast'i dinledikten sonra doğulur mu diyorsunuz, olunur mu diyorsunuz? Yıllar öncesinde herhalde ilkokul öğretmenim hayatta olsaydı ve ilkokul birinci sınıftaki o küçük Rüzgar'ı görseydi büyük bir olasılıkla şöyle diyebilirdi: bu kız mı ileride bir şeyler anlatacak? <laughs> Hiç, hiç zannetmiyorum. Ve ben de kendime herhalde şöyle söylerdim: Bu küçük kız çocuğu mu karizmadan bahsedecek ya da kendini karizmatik hissedecek? O yüzden bu ilk önce hissetmekle ilgili olan bir şey. Ama geliştirilir bir şey olduğunu nereden biliyorum? Olunacak bir şey olduğunu nereden biliyorum? Belki hamurumuzda bununla ilgili tohumlar var. Bu gravitasınızın içerisindeki tohumlar var. Ama bunları nasıl beslediğiniz, nasıl filiz verdiği ve neye dönüştüğü sizin olma tarafında attığınız adımlarla ilgili. Bu yüzden karizma bir mit değildir. Karizma sonuna kadar gerçektir.
Efendim, karizmanızla hayata stilinizi ve ışığınızı yansıtın. Ben Rüzgar Mira Okan, yeni podcastlerde görüşmek üzere.